Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Haftanın ilk Stüdyo Washington yayınında Amerika ve dünya gündeminden derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. Amerika ile başlıyoruz. Başkan Donald Trump'ın mültecilere ve nüfusu Müslüman ağırlıklı 7 ülkenin vatandaşlarına getirdiği seyahat yasağının yankıları sürüyor. Hafta sonu boyunca tüm ülkede protesto gösterilerine neden olan bu kararın başkentteki yansımalarını Mehmet Toroğlu aktaracak. Mehmet, karara tepki gösterenler Beyaz Saray'dan Kongreye yürüyerek seslerini duyurmaya çalıştı. Nedir kentte son durum?
Evet Özlem, Başkan Donald Trump'ın hem ülkeye sığınmacıların kabulünü 120 gün süreyle askıya alan hem de nüfusu Müslüman ağırlıklı 7 ülkenin vatandaşlarına 90 gün süreyle Amerika'ya giriş yasağı getiren kararnamesine tepki büyüyor. Önce havaalanlarında bu 7 ülkeden gelenlerin işte bekletilme ve ülkeye alınmama vakalarının görülmesi ve sayısının artmaya başlaması üzerine ilk protestoların adresi havaalanlarıydı. Dün ise ülke geneline farklı noktalara yayıldı. Hem havaalanlarında hem de farklı kentlerin çeşitli noktalarında daha geniş çaplı protesto eylemleri düzenlendi. Başkent Washington'da da protestocuların adresi Beyaz Saray önüydü. Öğle saatlerinden itibaren toplanmaya başlayan kalabalık, Beyaz Saray önündeki Lafayette Park'ta toplanmaya başlayan kalabalık çok kısa bir süre içinde binlerce kişiye ulaştı. Trump yönetiminin göç ve mülteciler konusundaki politikalarına işte attıkları sloganlarla, ellerinde taşıdıkları pankartlarla oldukça sert tepki gösterdi protestocular. Müslümanlarla dayanışma mesajları verdiler. Hepimiz Müslümanız yazılı pankartlar vardı. İslamofobinin Amerikan değerlerine aykırı olduğunu vurguladılar. Amerika'nın bir göçmen ülkesi olduğunu, zor durumda olan, savaşlardan kaçan, acılar çeken insanlara kucak açmanın, kapıların açık olması gerektiği mesajını verdiler. Protestocular daha sonra da kent merkezinden yürüyüşe geçerek kongre önüne geldiler ve orada da kongre binası önünde de eylemlerini bir süre daha sürdürdüler. Trump'ın kararnamesine tepki sadece sokaklarla da sınırlı kalmadı. Dünya genelinden işte sınır tanımayan doktorlar gibi kuruluşlardan, bünyelerinde birçok yabancı çalıştıran iş dünyası ve özellikle teknoloji şirketlerinden, Silikon Vadisi'nden, Avrupa Birliği içerisinden de tepkiler, bu kararı eleştiren açıklamalar oldu. Hatta kendi partisinden bile tepki geldi. İki etkili Cumhuriyetçi Senatör John McCain ve Lindsey Graham dün ortak bir açıklama yayınladılar ve bu kararın ülkenin güvenliğini daha iyi hale getirmekten çok terör örgütlerinin eleman bulmasını kolaylaştıracağını, onlara propaganda malzemesi sağlayacağını belirttiler. Senatörler Trump'ın bu adımının terörle mücadeleye darbe vuracak bir yaraya dönüşmesinden korktuklarını da belirttiler. Tepkilerin, tartışmaların bu denli büyümesinin ardından dün Akşam saatlerinde bir yazılı açıklama yaptı Donald Trump ve bu kararı savundu. Bu bir Müslüman yasağı değil dedi. Amerika'nın göçmenler ülkesi olduğunu ve baskıdan kaçanlara merhamet göstermeye devam edeceklerini belirterek ancak kendi vatandaşlarımızı ve sınırlarımızı koruyarak bunu yapacağız dedi. Açıklamasında yine medyaya eleştiriler vardı. Amerika'yı özgür ve güvenli kılacağız. Medya da bunu biliyor ama söylemeyi reddediyor dedi. Kararnamede adı geçen bu 7 ülkenin daha önce Obama yönetimi tarafından da terör kaynakları olarak tanımlanan ülkeler olduğunu savundu. Net olmak gerekirse medyanın yanlış biçimde haberleştirdiğinin aksine bu bir Müslüman yasağı değil. Bunun dinle ilgisi yok. Terörle ve ülkemizi güvenli kılmakla ilgili ifadesini kullandı. Trump 40'ı aşkın Müslüman ülkenin bu karardan etkilenmediğine dikkati çekti. 90 günlük sürede göçmenlik taraması düzenlemelerini kapsamlı bir şekilde yeniden gözden geçirme çalışması yürüteceklerini ve en güvenli politikaların, düzenlemelerin uygulandığından emin olduktan sonra tüm ülkelere tekrar vize vermeye devam edeceklerini söyledi. Trump bu sabah da Twitter üzerinden yine konuyu gündemde tutmaya devam etti. Amerika'daki havaalanlarında yaşanan kaosun kararname ile bir ilgisi olmadığını savundu. Bu kararı kasıtlı olarak aslında birdenbire böyle açıkladığını belirtti. Eğer bir hafta önceden duyursaydık kötüler o hafta içinde ülkemize akın ederdi. Dışarıda ülkemize girmeye çalışan çok sayıda kötü insan var dedi. Havaalanlarında işte bu yaşanan kaosu bilgisayar arızalarına, protestoculara ve hatta Senato'daki Demokrat çoğunluk lideri Chuck Schumer'in tırnak içinde gözyaşlarına bağladı. Hemen hatırlatalım. Schumer Cuma günü bir tweet mesajı atmıştı. Özgürlük heykelinin yanaklarından gözyaşları akıyor sözleriyle Trump'ın bu kararnamesini eleştirmişti. Tepkilere rağmen Trump yönetimi kararın düzgün ve oldukça profesyonel biçimde ilerlediğinde ve halktan ve kongre içerisinden geniş destek bulduğunda noktasında ısrarcı. Cumartesi gecesi New York'ta federal yargıç Amerikan Sivil Özgürlükler Birliği'nin havaalanında bekletilenlerin sınır dışı edilmelerini geçici olarak durduran bir karar almıştı. Bu ACLU, Amerikan Sivil Özgürlükler Birliği'nin bu havaalanında bekletilenlerin adını açtığı davada yürütmeyi durdurma kararı almıştı. Böylece bu havaalanında bekletilen bu 7 ülkenin vatandaşları ülkeye geçici olarak alınmalarının önü açılmıştı. İç Güvenlik Bakanlığı ise mahkeme kararının bu kararnamenin genel uygulaması üzerinde bir etkisi olmayacağı açıklamasını yaptı. Bundan sonraki süreçte ne olur? Şimdi özellikle demokratların ve bu karara karşı olanların Bu yasağı geri çevirme girişimlerini göreceğiz. Protestolar daha ne kadar devam eder, tepkiler ne kadar büyür onu zamanla göreceğiz. Kongrede çok sayıda demokratın bu konuda yeni bir tasarı sunma hazırlığında olduğu yönünde haberler geliyor. Buna karşın Beyaz Saray yönetim, özellikle Başkan Donald Trump'ın geri adım atmaya hiç niyetli görünmüyor. O yönde bir işaret vermiyor. Yani seçim kampanyasını aratmayacak bir dönem, hararetli bir dönem yine bizi bekliyor, Amerikan siyasetini bekliyor gibi görünüyor. Özlem.
Mehmet Toroğlu başkent Washington'dan söz konusu karara tepkileri aktardı. Teşekkürler Mehmet. Ve şimdiki durağımız New York. Protestoların en yoğun yaşandığı kentlerden biri de New York'tu. Hem kentteki protesto gösterilerinin hem de havaalanında yaşananların ayrıntılarını New York stüdyomuzdan Aslı Pelit'ten alacağız. Aslı, hafta sonu yaşananlara dair neler aktaracaksın?
Özlem, cumartesi öğlen saatlerinde iki Iraklı'nın JFK havaalanının 4. terminalinde gözaltına alındığı haberi New York Times tarafından duyurulmuştu. Bunun üzerine tabii sivil toplum örgütleri, gönüllü avukatlar öncelikle havaalanına akın ettiler. Fakat New Yorklular da bu grubu yalnız bırakmadı. İlk aşamada belki yaklaşık 500 kişilik bir grup havaalanında protestoya başladı. Günün ilerleyen saatlerinde de bu rakam 2000 kişiyi buldu. Hatta yoğunluğun artması üzerine New York Polis Teşkilatı hava treninin metro ile bağlantılı yaparak havaalanına giriş yapması için insanların kullandığı treni sadece biletli yolculara açık tuttu ve protestocuları bloke etmeye çalıştı. Fakat protestolar cumartesi günü oradan da Brooklyn'in federal mahkemesine avukatların bu davayı sunmasıyla devam etti ve Downtown Brooklyn'de de sürüyordu protestolar zaten ve iki Iraklı'dan bir tanesi 19 saat sonra gözaltından serbest bırakıldı. Diğer havaalanlarında da paralel olarak demin de Mehmet'in anlattığı gibi protestolar devam ediyordu. New Yorklular JFK'den uzun bir süre ayrılmadılar. Gece yarısına kadar protestolar devam etti ve bütün Müslüman ülke vatandaşlarının ülkeye girmesi için de pankartlar ve sloganlar atılmaya devam edildi. Bu ülkenin göçmenler tarafından kurulduğunun gösteren ve daha doğrusu anlatılan Röportajlar yaptık, izledik. Hakları, bu insanların bu ülkeye girme hakkını savundu diğer New Yorklular. Ertesi günde Manhattan'ın değişik bölgelerinde protestolar devam etti. Bunlardan en büyüğü Battery Park, yani Manhattan'ın en güney ucunda, önünde Ellis Island ve 150 sene önce Amerika'ya gelen göçmenlerin işlemlerinin yapıldığı göçmen adası Ellis Island'ın önünde bulunan Battery Park'ta yapıldığı gösteriler. Ayrıca Battery Park'ın önemini bir daha hatırlatalım. 11 Eylül'de yıkılan World Trade Center kulelerinden çıkan toprakla kurulan bir park burası ayrıca. Ve de tam arkasında da 11 Eylül'den sonra yapılan Liberty Tower'da bulunuyordu ve on binlerce New Yorklu belediye başkanı de Blasio ve çeşitli kongre üyelerinin katıldığı protestoda Müslüman halka desteklerini gösterdiler bir açıdan ve daha sonra bu grup Foley Square, yani Anayasa Mahkemesi'nin bulunduğu meydana doğru yürüdü. Oradan da diğer protestolarla buluştular. Manhattan'ın ortasında 35. sokakta da bir protesto vardı. Kısacası New Yorklular bu yasanın yürürlüğe girmemesi için protestolarını sürdürecek gibi görünüyorlar ve tabii ayrıca belediye başkanı, kongre üyeleri de bunu politik olarak destekleyecekler gibi görünüyor New York'ta.
Aslı, bu arada Birleşmiş Milletler'in Kıbrıs'ı ilgilendiren önemli bir kararı var. Bu kararın ayrıntıları neler ve bundan sonrası için ne anlam ifade ediyor?
Geçtiğimiz haftalarda konuştuk, çok önemli Cenevre'de devam eden bir toplantı vardı. Birleşmiş Milletler'in New York ofisinde de yoğun geçen bir haftanın sonunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Kıbrıs'ta 1964 yılından beri görev yapan Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresini bir kez daha uzatmaya karar verdi. Aynı zamanda Kıbrıs'ta garantör de olan 3 ülkeden birisi olan İngiltere'nin sunduğu tasarı konsey üye 15 ülkenin oy birliğiyle 31 Temmuz 2017 tarihine kadar uzatıldı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide geçtiğimiz hafta başında Kıbrıs'ta gelinen son noktayla ilgili Güvenlik Konseyi'ne bir sunum yapmıştı. Çözüm için büyük bir ivme kazanıldığını ifade etmişti. Güvenlik Konseyi'nin Kıbrıs'ta çözüm için devreye gireceğini belirterek de Kıbrıs konusunda Güvenlik Konseyi'nin daha aktif bir rol üstleneceğinin altını çizmişti. Bunu istediklerini belirtmişti. Peki Cuma günü verilen kararlar ve altı çizilen noktalar nelerdi? Oy birliğiyle kabul eden karar tasarısında öncelikle Kıbrıs'ta çözüm yoluna gelinen noktada tarafların yapıcı çabalarının sürdürülmesi istendi. Kıbrıs konusunda temel meselelerin çözülmesi konusunda tüm taraflara ve liderlere büyük bir görev düştüğü belirtildi. Liderlerden kendi toplumlarına barışçıl ve uzlaşmacı mesajlar verilmesi istendi. Yine liderlerden Toplumlarını barışa giden süreçte huzurlu ve uzlaşıcı bir atmosfere hazırlanması istendi. Ayrıca taraflara güven arttırıcı önlemler alınmasını da uygulanması için çağrıda bulundular ve adada hayatın normale dönmesi için genel konuların başında olan mayın temizleme operasyonunun tampon bölge dışına çıkarak genişletilmesi yönünde de taraflara çağrıda bulunuldu. Bunlar önemli kararlar. Tabii barış sürecinin uzatılması ve Kıbrıs'taki uzlaşmaya gidilmesinin bir an önce sağlanmasını bekliyor Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres. Önümüzdeki hafta içinde de bununla ilgili haberleri iletmeye devam edeceğiz.
New York gündemini Aslı Pelit aktardı. Teşekkürler Aslı. Yolsuzlukla mücadele eden Uluslararası Şeffaflık Örgütü Trump yönetimini uyardı. Berlin merkezli örgüt, çıkar çatışması ve akrabalara iltimas iddialarının Amerika'nın uluslararası alanda yolsuzluk karşıtı imajını zayıflatacağını söyledi.
Berlin merkezli grup yeni yönetimden duyduğu endişeleri net bir şekilde ortaya koydu.
The concerns about the US are the concentration of power, the ideas around conflicts of interest being encouraged, payments of nepotism, and the muzzling of the press.
Amerika ile ilgili endişeler, yetkinin tek elde toplanması, çıkar çatışmaları ile ilgili iddialar, akrabaları kayırma, yakın çevredeki kişilere iltimas geçme ve basını susturmaya çalışma.
So these are the conditions that we look out for in the future where a country might in the rankings.
Yani bir ülkenin şeffaflık sıralamasında düşmesini belirleyen şartlar bunlar.
I, Donald John Trump.
Başkan Donald Trump gücü Washington'daki elit tabakadan alıp halka iade etme sözü verdi. Ancak Trump'ın damadını kıdemli danışman olarak ataması ve eşleriyle ilgili çıkar çatışmaları iddiaları Amerikan medyasının detaylı incelemesine takıldı ve bu durum Şeffaflık Örgütü'ne göre dünyada yolsuzlukla mücadelenin lideri olarak görülen Amerika'nın imajını sarsabilir.
It's played a very important role and a very successful role.
Amerika yolsuzlukta çok önemli ve başarılı bir rol oynamıştı.
But you can only do that if it has the moral authority to tell others to live by its own standards.
Ancak bunun tek yolu diğerlerine kendi ilkelerinize göre yaşayın deme yetkisi verecek bir ahlaka sahip olmak ve kendi ilkeleriniz bozulmuşsa bu bir sorundur.
And if its own standards decline, that will be a problem.
Şeffaflık Örgütü herhangi bir yolsuzluk işareti olmadığına ve Trump'ın bakan adaylarının bir süreçten geçtiğine de dikkat çekiyor. Bu adayların arasında en çok incelenen isimse Dışişleri Bakanı adayı Rex Tillerson.
Rex Tillerson, I think, has done a good job of
Bence Rex Tillerson Exxon'daki görevinden hemen ayrılıp çıkar çatışmasını azaltarak iyi bir iş yaptı. Bu konularda başkana ve başkan tarafından atanan isimlere danışmanlık veren Federal Etik Dairesi Tillerson'a hızla sağlam raporu verdi ve diğer adaylarla ilgili kuşkularsa sürüyor.
Other candidates still have some questions over their heads.
Dünya liderleri içinse yeni başkanla sağlam ilişkiler kurmak Amerika'daki olası yolsuzluk uyarılarından çok daha önemli. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sırada Amerikan basınından özetler var. Bugünkü gazetelerde öne çıkan konuları Ege Cansu Saçıkara özetleyecek. Seni dinliyoruz Ege.
Özlem, Amerikan basını Başkan Trump'ın Müslüman nüfusun çoğunlukta olduğu 7 ülkeye koyduğu seyahat yasağı nedeniyle Amerika'daki büyük havalimanlarında çıkan karmaşaya geniş yer ayırıyor. Hemen hemen bütün büyük gazeteler yaşanan kaos ortamını manşetlere taşımış. Göçmenlik emri kaos saçtı manşetiyle çıkan Wall Street Journal, Başkan Trump ve ekibinin seyahat yasağını gizli tuttuğunu yazıyor. Habere göre Trump daha başkan seçilmeden önce göçmenliği sınırlamaya yönelik kampanya vaadini yerine getirmek için harekete geçti. Tüm ekip seçim kampanyası, iktidar devralma süreci ve Beyaz Saray'a yerleşme evrelerinde seyahat yasağı uygulamasını gizli tuttu. Bunun nedeni planların açığa çıkması durumunda teröristlerin yasak gelmeden önce Amerika'ya giriş yapmaya çalışacağı kaygısı. Wall Street Journal'a göre bunun bir başka nedeni de muhalifleri yeni başkanın politikalarının ne olacağı konusunda sürekli merak içinde bırakma niyeti. Boston Globe ise bugün kaos ve birlik manzaraları başlığıyla çıkmış. Gazete hafta sonunda Boston'daki Logan Havalimanı'nın seyahat yasağının ve gözaltına alınma sürecinin en rahat bertaraf edildiği noktalardan biri olduğuna dikkat çekiyor. Haberde ayrıca Massachusetts eyaleti federal yargıcı Allison Dale Burrows'un Başkan Trump'ın kararnamesini durdurma kararı verdiği ayrıntısına da yer veriliyor. Kararnameyi 7 günlüğüne durduran yargıç Burrows'un kararı Amerika'ya yasal olarak giriş yapma hakkı olan göçmenlere yeşil ışık yaktı. Yargıç Burrows hafta sonunda tesadüfen nöbetçiydi. Chicago Tribune'de Amerika'nın en büyük havalimanlarından O'Hare Havalimanı'nda yaşanan kargaşayı ana sayfasına taşımış. Gazete Başkan Trump'ın seyahat yasağı kararının teröristleri hedef almak yerine masum, masum insanları zor durumda bıraktığını yazıyor. Deneyimsiz bir liderin otoritesini kanıtlamak için fevri davranışlar içine girdiğini ve masumlara zarar verdiğini belirten gazete, tüm dünyaya utanç verici mesajlar verildiği yorumunda bulunmuş. Bugün karmaşa hüküm sürüyor manşetiyle çıkan Los Angeles Times ise ana sayfasında Los Angeles Uluslararası Havalimanı'nda namaz kılarak Başkan Trump'ın kararnamesini protesto eden Müslümanların bir fotoğrafını yayınlamış. Habere göre üst düzey Cumhuriyetçi Partililer bile Trump'ın kararnamesine karşı çıkıyor. Öte yandan Beyaz Saray ve kendi partilerinin kontrolünde olan Kongre arasında uyumlu bir işbirliğinin hayallerini kuran Cumhuriyetçi Partililer aradıklarını bulamadı. Bunun nedeni Başkan Trump'ın Beyaz Sarayı'nın Cumhuriyetçi Parti vizyonuna uygun olmaması. New York Times ise aceleye getirilen göçmenlik ve seyahat yasağının küresel krize yol açtığını bildiriyor. Trump'ın imzaladığı diğer başkanlık kararnamelerinin de yeterli yasal değerlendirmelerden geçmediğine dikkat çeken gazete, en büyük gürültüyü seyahat yasağının kopardığını yazmış. Gazeteye göre Savunma Bakanı Jim Mattis, Pentagon'da imzalanmasına birkaç saat kala kararnameden haberdar oldu. Havaalanlarında görev yapan gümrük ve sınır güvenliğinden sorumlu polislerin yeterince bilgilendirilmemesi de yaşanan karmaşaya katkıda bulundu.
Amerikan basınına aktaracaklarımız böyleydi. Söz yeniden sende Özlem.
Teşekkürler Ege. Amerikan basınından öne çıkan haberlerin özetlerini hafta içi her gün Stüdyo Washington'da izleyebilirsiniz. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması ve Donald Trump'ın Amerika'da başkan olması akıllara popülist dalgaya kapılan bir sonraki ülke Fransa mı olacak sorusunu getiriyor. İlkbaharda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılacağı Fransa'da bu soru herkesin kafasını kurcalıyor. Kimilerine göre aşırı sağcı lider Marine Le Pen 2017'yi tanımlayan simalardan biri olabilir.
Havanın çok soğuk olduğu, kimsenin evden çıkmak istemediği bir gün. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine 3 ay kala aşırı sağcı Ulusal Cephe Partisi üyeleri ise böyle düşünmüyor. İşçi sınıfının yaşadığı bu kasaba geçmişte Komünist Parti'ye oy vermiş. Kasaba şimdi ise orta sağ eğilimli. Kent yöneticisi Laurent Salle'e göre süren Marine Le Pen için hazır.
Je pense que si vous regardez ce qui a été fait, les élections qui ont été
Bizi genellikle kötülüyorlar. Son seçim sonuçları Fransa'nın önde giden partisi olduğumuzu gösteriyor.
Aşırı sağcı partinin popülaritesi giderek arttı. Parti anketlerde genellikle birinci sırayı alıyor ancak bu durum her zaman sandığa yansımıyor. Marine Le Pen, Cumhurbaşkanı seçilmesi durumunda Avrupa Birliği'nden çıkmak için referanduma gitmek, milletvekili sayısını azaltmak ve İslamcı teröre karşı savaşı yoğunlaştırmak istiyor.
C'est quoi le populisme? C'est une bonne question. Est-ce que c'est
Popülistler halk adına ve halk için hükümetleri savunanlar mıdır? Eğer öyleyse o zaman popülist olarak adlandırılmayı kabul ediyorum.
Birkaç yıl öncesine kadar Le Pen'e oy vereceklerini saklayan kimi kasaba sakinleri bu yıl aşırı sağcı lideri desteklemeyi düşünüyor.
I don't know yet. I don't know yet. I have to,
Henüz emin değilim. Adayların söylemlerini iyice anlayıp ona göre karar vereceğim.
and I will decide later.
Seçimlerin birinci turu Nisan ayında yapılacak. O zamana kadar bazı sürprizler de beklenebilir. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Dünya nüfusu yaşlanmaya devam ediyor. Bu da demans yani bunama hastalığı olan yetişkin sayısının giderek artması anlamına geliyor. Ancak bu artışın tam olarak ne kadar olacağı bilinmiyor. Araştırmacılar bu hastalığa yol açan etkenlerle ilgili ne kadar fazla bilgi sahibi olunursa yayılmasının da o kadar önlenebileceğini düşünüyor.
Araştırmacılar egzersiz, sağlıklı beslenme gibi kalp için iyi olan şeylerin beyne de iyi geldiğini keşfetti. Bunlar kalbin beyne kan pompalamasını destekliyor. İyi bir kan dolaşımı da beynin çalışmasını sağlayarak demans riskini azaltıyor.
Dementia is characterized by declines in memory and other cognitive functions, things like speech and the ability to plan and Organize one's day.
Demans, hafıza ve konuşma, planlama gibi diğer kognitif işlemlerde gerileme olarak kendini gösterir.
Dr. Kenneth Langa 20 bin yaşlı yetişkinde demans riskini değerlendiren bir araştırmaya liderlik etmiş.
We found that the prevalence of dementia declined significantly between 2000 and 2012, from about 11.5% down to about 9%.
Demans vakalarının 2000 ile 2012 yılları arasında %11,5'tan %9'a düştüğünü gördük.
Langa bu düşüşü daha iyi diyabet, yüksek tansiyon ve obezite tedavilerine, kalp damar sağlığını koruyarak felç vakalarını azaltan tedavilere bağlıyor. Langa, eğitim seviyesinin yükselmesinin de etkisi olduğunu söylüyor. Eğitim seviyesi yükseldikçe demans riskinin azaldığını gösteren çok sayıda çalışma var. Amerika'da eğitim seviyelerinin son 20 yılda arttığı görülüyor.
This suggests that a 75-year-old today has a lower risk of having dementia than a 75-year-old 10 or 20 years ago.
Bugün 75 yaşındaki birinin demans hastası olma riski 10 veya 20 yıl önce 75 yaşında olan birine göre çok daha az.
Demans tedavisinde çok önemli gelişmeler olmasa da demans riskini azaltabilecek başka etkenler olduğunu söyleyen Langa, bu vakalardaki gerilemenin sürmesini sağlamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç olduğunu da hatırlatıyor. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'daki ulusal parkları ziyaret etmek üzere yola çıkan Micah Mayer için New York'un özel bir anlamı var. Mayer, ailesinin yıllar önce Almanya'dan göç ettiği New York'ta özellikle geçmişte göçmenler için sembolik önemi olan Özgürlük heykelini ve Ellis Adası'nı ziyaret etmiş. Ulusal Park hizmetine bağlı 400'den fazla alanı ziyaret etmeyi hedefleyen Mayer, Manhattan ve civarındaki tarihi yerleri de gezmiş. Mayer, New York izlenimlerini Amerika'nın Sesiyle paylaştı.
Ulusal parkları gezen Micah Mayer, New York gezisinin şimdiye kadar gerçekleştirdiği en heyecan verici gezilerden biri olduğunu söylüyor.
New York is so exciting.
New York çok heyecan verici çünkü çok hareketli bir kent. Orada olmak ve ulusal park alanlarını gezip bunların New York'a kattığı değeri görmek olağanüstü güzellikteydi.
Mayer, nefes kesen kara ve deniz manzaralarına şahit olmuş. Manhattan'ın ucundaki ikonlaşmış tarihi yerleri de ziyaret etmiş.
It was very apparent that the statue
Özgürlük heykelinin ister turist olsun ister Amerika'ya gelen göçmenler olsun dünyanın dört bir yanından milyonlarca kişiye hitap ettiği açık.
1886'da yapılan Özgürlük Anıtı, New York limanına yanaşan gemilerdeki milyonlarca göçmenin gördüğü ilk şeydi.
New York özellikle yabancı turistleri çeken inanılmaz önemli bir kent.
Heykelin hemen yakınında tarihi Ellis Adası var. Burada 1892 ve 1954 yılları arasında 12 milyondan fazla göçmenin Amerika'ya giriş kaydı yapılmış. Mayer, Ellis Adası'nı gezerken geçmişin canlandırılmasından da keyif almış.
Slammed.
Memur ellerini masaya vurdu ve adın ne, Amerika'ya neden geldin diye sordu ve bana sanki göçmenmişim gibi davrandı. Sonra bir fotoğraf çıkardı ve tamam, buraya Almanya'nın Bremen bölgesinden geliyorsun dedi. Gerçekten de ailem Amerika'ya Bremen'den gelmiş.
Meyer ayrıca Manhattan ve civarında yaklaşık 10 ulusal park alanını gezmiş. Wall Street'te George Washington'ın başkanlık yemin töreninin yapıldığı, aynı zamanda ilk kongreye, Anayasa Mahkemesi'ne ve hükümet ofislerine de ev sahipliği yapan Federal Hall bugün müze olarak ziyaret ediliyor. Manhattan'dan 10 dakikalık feribot yolculuğuyla gidilen eski bir askeri üs ise bugün Governors Adası Ulusal Anıtı olarak tanınıyor. Amerikan İç Savaşı sırasında Birleşik Ordu'yu zafere taşıyan Başkan Ulysses S. Grant'in mezarı da Manhattan'da.
They said at the time,
Cenazesinde 1 milyondan fazla kişinin Manhattan sokaklarını doldurduğunu söylüyorlar. Bu o dönem için inanılmaz bir sayı.
Meyer, kurucu önderlerden biri olan Alexander Hamilton'ın evinin bulunduğu ulusal anıtı ziyareti sırasında gişe rekorları kıran Broadway müzikali Hamilton'da George Washington'ı canlandıran oyuncuyla da tanışmış.
the cast member, Nicholas Christopher, stood there right in front of George Washington.
Nicholas Christopher, George Washington'ın hemen önünde durdu ve ben resmini çektim.
I took his picture.
Meyer, New York'un Ulusal Park Hizmetleri Dairesi'nin Amerika'daki değerleri ne kadar iyi koruduğunun en güzel örneği olduğunu söylüyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Haftanın ilk Stüdyo Washington yayını burada sona eriyor. Haber ve söyleşilerimiz internette amerikaninsesi.com adresinde. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.